Hafta sonu bir adam öldü. İsveçli bir adam. 65-70 yaşlarında bir adam. Bundan 10-15 sene önce bir karikatür yapmıştı. Peygamberimize hakaretler, İslam'a hakaretler içeren birkaç karikatür yapmıştı. Ateistlerin, dinsizlerin, İslam düşmanlarının kahramanı ilan edildi. Fakat çok tehdit alınca buna devlet polis verdi. 10-15 senedir yanında iki tane polisle, tuvalete bile iki tane polisle gidiyor adam. Allah ne yaptı? Allah imhal eder ama ihmal etmez. İmhal ne demektir? Mahal vermek, zaman vermek. Ona zaman tanır. Belki tövbe eder, belki döner. O yaptığı karikatürlerin akabinde İslam'a girdiğini beyan etse bütün milletin kafasında bir soru işareti oluşur. Akın akın insanlar İslam'a girebilir, en azından araştırır diye Allah imhal eder, zaman verir. Bu onun sabur isminin gereğidir. Sabır ismi sebebiyle kullarına hemen cezasını peşinden vermez, zaman verir. Allah buna zaman verdi. 10 ya da 12 sene geçti. O karikatürü, o hakaretleri çıkarttıktan sonra. Ve adam hafta sonu trafikte giderken polis memurları da yanında, her şeyin unutulduğu, bittiğini düşündüğü anda, huzuru, mutluluğu en sonunda bulduğunu düşündüğü anda, hem ateistlerin kahramanı hem de yaptığı hakaretler yanına kar kaldı, böyle düşünüyor. Ama herkesin unuttuğunu düşündüğün anda unutmayan bir zat vardır. Allah unutmaz. Allah sadece zaman tanır. O bunun Rabbimizin engin merhameti sebebiyledir. Allah zaman tanıdı, tanıdı ama yönelmedin. Herkesin yöneldiği bir yön vardır dedi Allah. Sen hala o yönde gitmeye devam ettin. Zaman tanıdı ve dönmedin. Kur'an'da birçok ayette bir tabir geçer. Çok tefsir dersimizde denk gelmişsinizdir. Umulur ki dönerler. Umulur ki aklederler. Çok ayet böyle biter. Umulur ki bir dönüşle Rablerine dönerler. Birçok ayette bu sonucu görürsünüz. Allah Teala ne demek istiyor burada? Ben onlara fırsat tanıyorum. Biraz düşünse, biraz akletse belki döner diyor. Bakın dönüp dönmeyeceğini biliyor. O kulun dönüp dönmeyeceğini biliyor. Ama sabur ismi gereği sabretmesini de biliyor. Bekliyor. Ki ahirette o kul itiraz edemesin. Sen bana hiç zaman tanımadın ki. Allah'ım sen bana ikazda bulunmadın, zaman tanımadın diyemesin diye Allah Teala zaman tanıyor. Ve bu adam ne oldu? Bir trafik kazası geçirdi. Bu İsveçli. Trafik kazasında yanarak öldü. Kimse bana bir şey yapamaz. Devletin bana atadığı polis memurları falan var diyordu. Polis memurları da yanarak öldü. Bu adamın yüzünden. Sadıklarla gezersen sadıklar hürmetine cennete gidersin. Fasıklarla gezersen fasıklar rezaletine cehenneme gidersin. Yanında gezdiğin dostun bu kadar önemli. Bu kadar dikkatli olman gerekiyor dost seçiminde. Dolayısıyla alay etti, etti ama neticede ölümden kaçabildi mi? İstediğin kadar kinli, kibirli bir ateist ol. İstediğin kadar küfründe zirveye çık. İnsanlar seni kahraman ilan etsin.
Ölümden kaçabilecek misin? Senin ihtiyarında olmayan, senin elinde olmayan şeyler başına geliyor dünyada her gün. Kesin olarak gelecek olan bir şey daha var. Bu gerçeği biliyorsun ve kaçamayacaksın. Ölmekten kurtulabileceğini düşünüyor musun? Namümkün, ihtimal yok. Olsaydı en büyük katmerli gavurlar, en büyük zengin gavurlar ölümden kurtulmak için hamle yapabilirlerdi. Hiçbir şey yapamıyorlar. Her gün uzaya gidiyorlar. Her gün roket gönderiyorlar. Uzaya bile gitsen Allah seni orada bulur getirir. O ruhu alır Allah, dünyaya getirir, hesabını burada görür. Uzayda bile ölsen hiç fark etmez. Dolayısıyla bu adam da daha dünyadayken cezasını çekti. Bakın dünyada çektiği ateş ne? 70'te 1. Gerçek ateşin, yani cehennem ateşin 70'te 1'i dünyadaki ateş. Cehennem ateşine kadar 70 katıdır. Ve her katta cehennem 7 basamaktır, cennet 8 basamaktır. Her katta bu 70 derece ateş artar. Dolayısıyla bu adam daha dünyadayken bile ibreti alem olsun diye Allah Teala tıpkı Firavun'un cesedini secde halinde yok ettiği gibi, öldürdüğü gibi, bütün dünyaya ibreti alem olarak kıyamete kadar İngiliz müzesinde sakladığı gibi, muhafaza ettiği gibi bu adamı da daha dünyaya ibret olarak sen küfrettin benim peygamberime, hakaret ettin, sana daha dünyadayken ateş var. O dünyadaki ateş. Hemen ölüyor. Birkaç dakika ateşte yanıyor. İç azaları falan da yanıp parçalanınca hemen ölüyor. Ahiretteki ateş nasıl? Onlar ölür. Biz derilerini yenileriz. Canlarını onlara iade ederiz. Bir daha azap ederiz. Bitecek mi? Tamam, Allah devamlı öldürecek, bir daha azap edecek de kafirlerin azabı bitecek mi? Hiç bitmeyecek. Kıyamete kadar katlanarak, sonsuza kadar. Kıyametten sonra sonsuzluk başlıyor. Sonsuza kadar katlanarak devam edecek. İşte bunlardan olmamak için daha dünyadayken gayret göstereceksin.